Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel ailem. on beş Haziran Cumartesi gününden sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Ve on altı Haziran Pazar günü Kurban Bayramı, sizin bayramınızı şimdiden kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Yüce Rabbim mübarek kurban hürmetine bizleri, sevdiklerimizi sıkıntılardan, bulunduğumuz durumlardan, imtihanlardan tez vakitte selamete, tez vakitte hürriyetimize, özgürlüğümüze kavuştursun. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, yer ve gök duadır. Mübarek Kurban Bayramı hürmetine şu an sizler için dua eder, dua da beklerim. Ve uzun zamandır da gıyabınızda başlatmış olduğumuz on bir Fatiha Suresi, on bir İhlas-ı Şerif, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi İsmi Azam dualarını da videonun yorum kısmına ismini bırakan arkadaşlarıma okuyarak hediye ettim. Nazardan, sihirden, büyüden, üzerimizdeki kötü gözlerden, kötü nefislerden arınmamız ve şifalanmamız için, yıldızımızın yükselmesi için, nasibimizin, kısmetimizin, şansımızın açılması için benim için de okur musun diyerek burada dua eden, dua bekleyen arkadaşlarıma hediye ettim. Rabbim hepsinden de razı olsun inşallah. Evet, biliyorsunuz ki burada bu videoyla ne zaman karşınıza geldiyse uyanları alın, enerji mesaj uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Bireysel değil, kolektife hitabendir. Duru görü hislerimle niyetiniz niyetimdir diyerek sizlere olumlu ve olumsuz mesajlar veriyorum. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız destekler ya da yapacağınız destekler sokak hayvanlarımız ve ihtiyaç bölgesi içindir. Sadaka, gerçekten çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Sadakanın miktarı olmaz. Ameller niyete, niyetler amellere göredir. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka gafleti kaldırır. Sadaka sıkıntıyı giderir. Sadaka şifadır. Yüce Rabbim burada yaptığınız, burada hacetlerinizi, niyetlerinizi, sadakalarınızı kabul etsin inşallah diyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Yarın bayramın ilk günü olduğu için bir video yükleyemeyebilirim. Biliyorsunuz ki e, burada bunu da belirtmek istiyorum. Biraz sesler duyabilirsiniz, rahatsız olabilirsiniz. O da dışarıda tadilat var. Dünden beri devam ettiği için rahatsızlık veriyorsak da kusurumuza bakmayın diye bakalım. Evet. Şöyle bir. Evet, burada kalbin ikiye bölünmüş. Aslında kalbin ikiye bölünmüş. Kimle enerjim tuttuysa Yüce Rabbim tez vakitte ikiye bölünmüş kalplere, sıkıntı çökmüş yürekleri selamet nasip etsin. Burada birine güvenmişsiniz, maddi bir destek olmuşsunuz.
F harfinde, Y harfinde, C harfinde esmer bir kişiyle ilgili sıkıntı yaşamış olduğunu gösteriyor. Bu kişiye para vermişsiniz büyük ihtimal ya da burada farklı bir konuyla ilgili aracı da olmuş olabilirsiniz. Bu kişi sizi sıkıntıya sokmuş olduğunu gösteriyor ve burada parayla ilgili ikiye de bölünmüşsünüz, hem de kalp kırgınlığı yaşamışsınız. Bu parayla ilgili şu an dolandırıldım ya da kandırıldım mı? Bu kişiye güvenmiş, inanmışsınız, bu para yardımını yapmış da olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kişi şu an e, sanki bir uçurumun kenarında sizin hakkınıza girdiği için, iyi niyetinizi suistimal ettiği için bir sıkıntıya düşmüş. Bir uçurumun eşiği gibi gözüküyor. Bir kötü olay ya da bir talihsizlik yaşayacak ve sonrası sizde bir helallik isteyecek diye söyleyebilirim. Hatta burada bir otuz üç rakamı çıkmış. otuz üçlü günlere bir bakın. otuz üç gün olabilir. Burada bakın çok net söylüyorum. otuz üç sizin bulunduğunuz yerin burada e, apartman dairesi olabilir, sokak numaranız olabilir, rakamlar biyolojik olarak şifredir. Çünkü çıktıysa, ama otuz üç vade içerisinde bu parayla ilgili, güvenle ilgili kimle ne sorun yaşadıysanız çözülecek diyor ve o sıkıntıya düşerek siz de helalleşecek diyor. Korkularınızı kontrol etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bu ilk nerede başladı ve e, ne yaşadınız? Sürekli korkularınız, endişeleriniz, vesvese burada oluşmuş olduğunu gösteriyor. dokuz vade öncesi her ne olduysa korku endişelerin önüne geliyor ve bilinçaltınız o kadar çok dolu ki gerçekten zihniniz çok dolu. Düşünmekten, burada hesap yapmaktan, gelecekle ilgili de kaygılanmaktan yorulmuş olduğunuzu gösteriyor. Ve bilinçaltı o kadar çok yoğun ki e, uyumaya izin vermiyor. Uyku problemi ve bağışıklığınızı da çok etkiliyor. Bağışıklığınıza da lütfen çok dikkat edin. Her ne yaşandıysa bilinçaltınızda hapsolmuş ve bu sizin uykularınızı, yaşam düzeninizi, kalitenizi, enerjinizi düşürüyor. Bir şeyler aklınıza geldikçe kendinizi mutsuz ve umutsuz hissediyorsunuz. Korku, endişe önüne geliyor diyor. Bilinçaltın çok aktif. Buna bir dikkat et. Lütfen iptal et. Ve burada duanı çok arttırman gerekir ve bu dönem sana çok güzel de bir kapı açılacağını müjdeleyebilirim. Neyle ilgili tıkandın? Hangi konuda bir blokaj yaşadın? Ee, önünü göremiyorsan, yolunda gitmiyorsa bununla ilgili evet durumlar var ve hayatın normale dönmeye başlayacak. Özel hayatınla, aşk hayatın, burada iş hayatın, sıkıntılarla ilgili hangi konuda imtihandasın? Burada tereddütlerim var, şüphelerim var, soru işaretlerim var. İyi gitmeyen durumlarla ilgili de önemli kararlar alıp şifalanmaya da başlayacaksın diyor.
Burada ilişkiyle ilgili artık sorunların olduğunu gösteriyor. İlişkinde gözyaşı yaptığını, üç vakittir gözyaşı olduğunu gösteriyor. Ama bu ilişkide gözyaşının arkasında yatan iki tane neden var olduğunu gösteriyor. Bir aile, iki maddiyatla ilgili diyor. Kişi sizi kırmak, üzmek ve size burada ciddi bir şekilde umut vaat etmiş, sözler vermiş ve bu sözleri tutamamanın da mahcubiyetliğini de yaşıyor. Kişi şu an her şeyi içine atıp sizinle paylaşamıyor. Şu an size soğuk ya da mesafeli ya da sizi itici veya farklı bir surette de görüyor olabilir. Hani iletişim probleminiz var olduğunu gösterse de kişi bunu aşacak diyor ama özellikle onun tarafından Ü harfinde, Ç harfinde, S ve burada çok net yansımış İ harfinde bir psikopat var. Yani düşünce psikopatı, tamamen önünde engel duran bir kişi. Bu aile istemiyor da olabilir. Aile ya da geçmişinde bir evlilik de yapmış olabilir. Bunlar önüne de geliyor olabilir ama bu kişi şu an gırdapta, sıkıntıda ama diyor ki senin gönlünü alacak ve ikinize de çok güzel bir kapı açılıyor diyor. Hak ettiğin bir gelişme yaşanacak diyor burada on sekiz vakit içerisinde. Şöyle her ikisini de destekleyelim. Evet, e, bakın burada arınmaya başlıyorsunuz, şifalanmaya başlıyorsunuz ve yepyeni de bir hayatınızda sayfalar açıyorsunuz ve bu sayfayla beraber yepyeni de bir kapınız açılacak. Hak ettiğiniz bir burs var ya da bir nafaka var ya da ben bunu hak ettim, karşılığını almak istiyorum dediğiniz bir konu var olduğunu gösteriyor. Bunlara benzer konularda burada belirtmek istiyorum ki on dört güne kadar gündeminizde gelişmeler başlayacak diyor. Nafaka olabilir, miras olabilir, iş mahkemesi olabilir, aile mahkemesi olabilir ya da burada bir boşanmaya mı girdiniz? Bakın bununla ilgili ama sizi sevindirecek gelişmeler yaşanacak diyor. Ama tabii psikolojiniz ve sağlığınız burada şifalanması ve sağlığınız olarak da tetiklenmiş olduğunu ve sinyaller de vermiş olduğunu gösteriyor. Lütfen sağlığınıza daha fazla önem gösterin. Çünkü burada artık e, şunu da belirtmek istiyorum ki çok kendini düşük bir enerjide hissediyorsun. bir, iki, üç, dört, beş kişi tamamen senin karşında duruyor. Yanında duranlar karşında durmaya başlamış. Onlara aldanma, onlara takılma. Onlar e, tamamen şu an etkisiz bir eleman, yani zayıf bir düşman. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi burada şifa geliyor. Şifalanıyorsun. En önemlisi eski gücünü ve eskiden çifte çifte gelen şansları elde etmek istiyorsun ki bunlar da geliyor. Soy isminizde kökten çözmek istediğiniz bir sorun var. Artık burada mantıklı bir hamle yapacaksınız.
Ve e, burada gelen şansınıza lütfen güvenin ve öyle güzel şanslar gelecek ki o soy isminiz kökle ilgili yaşadığınız kökü atalar bakın gelen blokajdır, negatif enerjidir, belki çözülmeyen bir mirastır. Neyle ilgili bir sorun yaşadınız? İşte bunlarla ilgili çok mantıklı hamleler yapacaksınız ve gelen şansınıza da güzelliklere de lütfen güvenin. Biraz sizi şaşırtabilir. Bu kadar da olmazdı, bu kadar da beklemiyordum gibi biraz takıntılık yapabilirsiniz ama tam da senin istediğin şekilde olacak diyor. Şüphe duyduğun bazı konular var. Sürekli birini gözlemliyorsun. Biraz e, burada evet ters köşe yapacaksın ve bu şüphelendiğin konu her neyse önüne gelecek diyor. Ve haklısın. Aslında şunu da belirtmek istiyorum ki bunlar önüne geldiğinde karşındakilere prim verme lütfen ve planlamalı ve strateji oluşturarak hareket edersen haklıyken haksız duruma düşmemen adına bu dönem dikkatli ol. Uzun zamandır bakın görmek ve yanına gitmek veya da iletişime geçmek istediğiniz biri var. G ve E harfinde, özellikle T ve H harfinde bir kişi. Aslında aynı enerjidesiniz, aynı düşüncedesiniz ve sizi ortak noktada görüyorum. Bir masa başında görüyorum ve bir araya geliyorsunuz. Bu kişi kim ise sizin için değerli. Sadece araya zaman ya da yol ya da mesafe girmiş ama sizi bir masada görüyorum. Evet, bir araya gelip çözmek istediğiniz konular da olacak ki bunları da zamana yayarak çözeceksiniz. Ve anlayacaksınız, dinleyeceksiniz. Ona göre de siz fikrinizi karşı tarafa söyleyeceksiniz. Bir anda öfkeyle, bir anda e, duygusal reaksiyona kapılmadan, öfkeli cevaplar vermeden karşınızdakini de dinlerseniz sizin için daha iyi olabilir. Size ait olan bir pana, para var. Bakın bir para var, bu haneye geliyor. Ee, özellikle burada tabii ki yirmi dört rakamı çıkmış. yirmi dört ile özellikle bir kutlamanızın olacağını da belirtiyor. Aklınızda bir proje için e, burada evet bir proje için ya da işle ilgili ya da geleceğinizle ilgili bir yatırım yapabilirsiniz. Burada dönüştüreceksiniz, bunu çoğaltacaksınız. Bir fayda, burada bir bereket, bir huzur elde edeceksiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir karar verilecek. Aslında bu karar aile büyükleriyle ilgili bir karar verilecek. Evden biri ayrılıyor. Gitmesi de çok iyi olacak. Pusuya yatmış sinsi bir düşmanınız var. T ve N, K harfinde, Y harfinde çok dikkatli olun. Pusuya yatmış, yüzünüze gülerek hanenize gelebilir. Hanenizin enerjisini dağıtabilir. Böyle beyaz tenlerde bir kişi, buna ayrı bir dikkat edin.
Evet. Güzel enerjiler var çalışma hayatınızla ilgili, burada beklentilerinizle ilgili olumsuz giden durumlar, çalışma arkadaşlarınız, yöneticilerinizle ilgili ya da ortağınızla ilgili bir sıkıntınız varsa, burada size zarar vermeye çalışan, sizi sıkıntıya sokmaya çalışanlar var ise burada içini rahatlatacak bir gelişme yaşanacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, e, burada bir hastalıkla ilgili bir sıkıntınızın olduğunu, bir ameliyat, bir operasyon geçirebilirsiniz. Kaygılanmayın, çok da güzel geçecek. Yüce Rabbim şifalar versin diyorum inşallah. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bakın özellikle on yedisi, yirmisi, yirmi ikisi bir bakın, bazı net olmayan, sıkıntıda olan, böyle bölük bir çatı içerisinde yaşayan bir kişi tamamen gözyaşları akıttığını ve burada gerçekten bir beklentisinin karşılanmadığını gösteriyor. Ama bu verdiğim tarihler aralığında büyük bir sevinç yaşanacak diyor ve gözyaşı yaptığın konularda büyük bir sevinç ve ödülünü alacaksın diyor. Çok önemli bir adım atacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki yollarınızdaki engeller, sıkıntılar kalkacak, bir kavuşma var burada. Uzun zamandır on iki vakittir özlem duyduğunuz, ayrı kaldığınız, yani burada bitti, bir daha olmaz, büyük sözler, laflar eden egolu ve kibirli, kaprisli bir kişi, bu aklınızdaki kişi olabileceğini öngörüyorum. İşte bununla ilgili bir gelişme var. Sistem size tıpış tıpış getiriyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki emeklerinin karşılığını tatmin olabileceğin bir şekilde alacaksın. Ama şunu belirtmek istiyorum. Sevgi mi yoksa gerçekten intikam mı? Çünkü burada kolektif bakıyoruz. Kalbinin sesini dinleyerek hareket et lütfen. Yepyeni bir gelişme var ve hayatınla ilgili çok güzel bir karar alacaksın. Hayatında kimse olmayan, hayatında yalnız olan kişiler yepyeni bir sayfayla, yepyeni bir kararla bir anda burada e, sevdiklerini şaşırtacağın bir adım atacaksın ve senin de hayrına olacak. Bu adımı da ateş ve toprak enerjili kişiler yapabilecek olduğunu gösteriyor telveler. Sizi aşağıya çekmeye çalışanlar var. Enerji vampirleri var. Yuvanızla, işinizle uğraşanlar var. Lütfen prim vermeyin onlara. <coughs> Amaçları sizi sıkıntıya düşürüp sizi yıldırmak ve bulunduğunuz noktadan gitmenizi sağlamak. Aklında çok güzel planlar var, hayallerim var. Bu hayallerin, bu planlarınla ilgili bir atağa geçecek olduğunu gösteriyor. Sadece biraz korku endişesi var olduğunu hissettirdi bana telveler. Burada yaşça büyük bir erkeğe kırgınsınız. Adaletsizlik var, haklısın.
Bir gemi yolculuğunuz var, çok iyi gelecek. Hatta U ve L harfinde, burada P ve Ö harfinde bir kişi de yanınızda eşlik edecek diyor. Bu dönem inşallah güzellikler, sağlıklar, sıhhatler sizlerle olsun. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Bayramınız bereketli, huzurlu, sağlıklı olsun. Şaşıracağınız, sevineceğiniz güzel haberler sizlerle ve sevdiklerinizle olsun arkadaşlar. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. O güzel kalbinizden öpüyorum. Tabii kişiye özel randevu şu an için veremiyorum. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Videoları beğenen, kanalımıza abone olan, burada alma verme dengesine adaletli olarak önem veren arkadaşlarıma geçerlidir. Gerçekten şunu çok net söyleyeyim. Analiz kısmında on beş dakika boyunca hayranlıkla dinleyenler abone olmama, bunlar bir bahane. Bunlar bence e, gerçekten bir de yazı yazıyorlar. Mesela işte biz abone olamıyoruz, işte mail açmamız gerekiyor gibi. Bunlar bir bahane. Çünkü sistem enerjiyle çalışır. Alma verme dengesi çok önemlidir. Bunlar tamamen kişinin kalbine ve hissine kalmış bir durum diyerekten sizleri çok seviyorum. Emeğinize, vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.